Merhaba değerli arkadaşlar. Doğal alanlarda bulunan şifalı bir bitki akrep otu, Heliotropium europaeum olarak bilimsel ismi geçiyor. Arkadaşlar sonbaharda çıkmaya başlıyor ve akrep otu özellikle çiçek kısmının akrep kuyruğuna benzetilmesi, aynı zamanda akrep sokması gibi vakalarda kullanıldığı için bu isimle alınmış, bu isimle anılmakta. İşte arkadaşlar mucizevi etkileri olan akrep otu. Akrep otu daha çok tahrip edilmiş arazilerde, yamaçlarda ve yol kenarlarında görülür. Özellikle çayırlık alanlarda bunu sonbaharın ilk günlerinden itibaren görmemiz mümkün. Bu bitkiye bambul otu da deniliyor. Bitkinin yaprakları güneşe doğru, özellikle çiçek kısmı az önce söylediğimiz gibi akrep kuyruğunu andırdığı için bu isimle anılmakta. Bitkinin şifalı özellikleri mevcut ve büyük dozlarda alınmadığı takdirde çok faydalı. Çok fazla kullanıldığında zehirlilik etkisi var. O yüzden dikkat edilmeli. Akrep otunun birçok kullanım şekli mevcut. Özellikle kurutularak ya da kül haline getirilerek tuz ikamesi olarak kullanılıyor bir bitki. Yani yenilebilir özellikle. Çiçekleri yapraklarla birlikte ezilerek değerli dostlar lapa haline getiriliyor ve vücutta meydana gelen egzema, yara, ısırık ve iltihaplara karşı da kullanıldığı eski dönemlerden beri bilinmektedir. Özellikle uzman kontrolünde bunun kurutulan yaprak ve çiçekleri şifalı çay şeklinde de tüketiliyor. Ancak bünyenin bilinmesi gerekiyor. Bu nedenle mutlaka uzman kontrolü gerekiyor. Yine yaptığımız araştırmalarda eski dönemlerde kuduz vakaları başta olmak üzere yine akrep, arı sokmaları gibi hayvan ısırıklarına karşı da bu bitkinin dahili olarak çay şeklinde tüketildiği biliniyor. Ancak en çok kullanımı ve güvenilir yöntem bitkinin yaprak ve çiçekleri ezilerek lapa haline getirilmesi ve bu şekilde ciltteki ısırık veya tahrip olan yere uygulanması.